Herkese merhaba, yeni vloguma hoş geldiniz. Birkaç gündür kanalımdan kısa shortlar atıyordum, yeni kararlar almamla ilgili. Kararlarımdan bir tanesi de diyete başlamış olmam. Kararlılıkla devam ediyorum. Bugün 4. günüm. Gelin sizinle birlikte sabah kahvaltısı diyet programımı hazırlayalım. Ben bir doktor aracılığıyla değil, izlediğim YouTube videolarından kendime uygun olanını düşündüğüm, sağlıklı olabileceğini düşündüğüm şekilde olan beslenme şeklini seçerek başladım. Kesinlikle ekmeği sıfır olarak kestim. Şekeri çıkarttım hayatımdan. Şu an daha çok sıvı ve nasıl diyeyim size, protein ağırlıklı, daha sağlıklı yiyecekler ve benim için karbonhidrat gerçekten çok ağır oluyordu. Karbonhidrat ağırlıklı beslendiğim zaman vücudumdaki değişiklikleri çok net hissediyordum arkadaşlar. O yüzden böyle güzel bir karar aldım kendimce. Ve şimdi sabah menümle başlıyorum. 5-6 dilim peynir koydum. Salatalık, domates, haşlanmış yumurtaya geçtim. Yani ben yumurtanın her türlüsünü seviyorum ama madem bir diyet programı uyguluyorum kendimce, haşlanmış olsun dedim. Yağda yumurtayı yapmayı tercih etmedim. Bir tane de çay koyuyorum sıvı olarak, yanında onu seçtim. Yeşil çay da tercih edebilirsiniz diye birçok programda söylüyorlar. Onu da denemek istiyorum. Markete gittiğimde mutlaka bir tane yeşil çay alacağım. 5 tane de zeytin koyuyorum ve bugünkü kahvaltı menüm bu şekilde. Yanında da bir bardak çay benim için yeterli oluyor. Sıfır ekmek yiyorum. Kesinlikle hamur işi almıyorum. Ve gün içerisinde benim böyle şişem var, 300 mililitrelik. Tarçınlı ve limonlu su içmem öneriliyor. Tartıya çıktım ve 74,8 gram çıktım. Ben hüsran. Okul saati geldiğinde küçük kızımı da alıp hemen ablasını okula almaya gidiyoruz. Güneş arkamızdan vurduğu için bu şekilde gölgemiz yansımıştı. Ben de bu güzel çekimi yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Küçük kızım sizlere kalp gönderdi. Kızlarımı alıp geldikten sonra hemen birazcık dağınık olan evimi, ortalığı toplamak istedim. Bulaşıklarımı yıkarken de neden böyle bir karara başladım, nasıl besleniyorum, sizlere onlardan bahsetmek istiyorum.
Ben arkadaşlar 3 tane kızım var ve 3. kızım doğduktan sonra aslında normal doğum kiloma tekrar dönmüştüm. Yani 57-58 kilolara kadar düşmüştüm. Benim kızım 2018 Aralık doğumlu, yani 2019 diyebiliriz. Ve kızım 1 yaşına gelene kadar kilom hep sabitti. Süt de içtiği için, anne sütüyle de beslendiği için tabii ki kilom ona göre daha uygun ve korumalı şekilde gidiyordu. Ama bir sene sonra koronavirüs çıktı ve 2020-2021 yıllarında biliyorsunuz kapalı bir süreç geçirdiğimiz için ister istemez bir de evde yiyeceklerimizi hep kendimiz yaptığımız için daha çok hamur işleri, işte evde yapılan ekmekler, yemekler, hareketsizlik ister istemez vücudumuzda bir takım değişikliklere sebep oldu diye düşünüyorum. Çünkü ben hayatımda bu kiloyu en fazla 3 hamileliğimde görmüşümdür. Ben hep 50-55 kilo ile hamile kalıp 85 kilo ile tamamlayıp doğum yaptıktan 10-15 gün sonra tekrar 50 ya da 55 kilolara düşen bir insanım. Ama ne yazık ki 2 senedir, tabii yaşımın da ilerlemiş olmasından dolayı 42 yaşındayım. Hızlı kilo veremiyorum. Beslenme düzenimde ben ıvır zıvır yemeyi seven, hamur işlerini çok seven, tatlıya dayanamayan bir insanım. O yüzden ister istemez kilom biraz fazla geldi. Boyum da çok uzun olmadığı için 1.57-1.58 civarında ister istemez kendimle hoş bir görüntü görmüyordum. Bu yüzden böyle radikal bir karar aldım ve sizlerin de eşliğinde sağlıklı beslenmeye çalışıp elimden gelen özeni gösterip yavaş yavaş da olsa, hızlı olmasını istemiyorum zaten, yavaş yavaş da olsa kilo vermek istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Elimden geldiğini yapacağımı düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz. Bu arada bugün 19 Aralık benim kızımın doğum günü. O yüzden mutfağımı toplayıp hemen onun için hazırlıklar yapmak istiyorum. Çünkü etrafımda resmen pervane olmuş şekilde. Dün babasıyla birlikte onun hediyelerini hallettik. Pastasını aldık. Bugün de evde hazırlamam gereken şeyleri hazırlayacağım. Akşam da güzel, ailecek bir doğum günü kutlaması yapacağım arkadaşlar. Şimdi makarna salatası yapmak için makarnalarımı haşlamak için suyumu koyuyorum. Sizler nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerinizdedir.
Beni soracak olursanız hayatım tempolu, koşturmacalı bir şekilde devam ediyor. Bu arada unutmadan söylemek istiyorum. Genelde birkaç gündür short videosu çektiğim için bahsedemedim. Kanalıma destek olup 100 aboneyi geçtim. En son 106 aboneydim. Kanalıma destek olup bana inanan, destek veren herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Yazı yazarak bile paylaşmak istedim o sevincimi. Ama yanlış anlaşılır diye yazmadım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu da kızımın pastası. Kartondan çıkarıp hemen dolaba koyuyorum onu da tekrar. Bu benim dediğim gibi size su şişem. Şimdi birazdan içine yine tarçın ve limon suyu ekleyip günde 1 litre tarçınlı ve limonlu su, 1 litre de normal sade su içiyorum. Ben suyu çok seven bir insanım. Adım da Deniz olduğu gibi gerçekten suyla çok barışık bir insanım. Severim su içmeyi. O yüzden benim için su problem olmuyor açık ve net söylemek gerekirse. Çocuklarıma ait bir menü olacağı için onların seveceğini düşündüğüm böyle milföy hamurlu sosisli poğaça yapayım dedim, börek yapayım dedim. Hemen hızlı bir şekilde 2 tepsi çıkar milföyden diye düşünüyorum. Sosisli ve biraz daha da kalırsa biraz da bizim için peynirli yaparım diye düşünüyorum. Çocuklar seviyor, yani çok nadir bazı çocuklar böyle zeytini severler, işte kıymalı börekleri severler. Benimkiler de şu an sosisli sevme aşamadalar. O yüzden ben de onları kırmıyorum. Sonuçta onların sevdiği menü olsun diye elimden geleni yapıyorum. Dediğim gibi kanalın büyümesine, bana inananlara, beni izleyip yorum yapan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok güzel bir duyguymuş. Çok teşekkür ederim. Beğeni tuşuna basanlara, yorum yazan arkadaşlara. Hala dediğim gibi ailemin ve arkadaşlarımın, birinci derece ailemin, kuzenlerimin, arkadaş çevremden hiç kimsenin haberi yok. Tamamen hiç tanımadığım çevremdeki sizlerin desteğiyle kanalım büyüyor. Gerçekten bana inandığınız için çok teşekkür ediyorum. Ses tonumdan da bellidir zaten. Mutlu oldum. Makarnamı süzdüm, soğumasını bekledim. Biraz havuç, bezelye, kornişon turşu, mısır koydum. Şimdi de mayonezini ekliyorum.
Birazcık da yoğurt ekleyeceğim birazdan. Bunları erkenden yapmak istedim ki akşama kadar dolapta soğusun istiyorum. Bir de ne kadar erkenden işimi bitirirsem benim için o kadar iyidir diye düşünüyorum. Tabii bunları çocuklar yiyecek. Ben akşam 5, maksimum 6'dan sonra yemek yememeye çalışıyorum. Kendimi tutmaya çalışıyorum. Sıvı ağırlıklı tüketim yapmaya çalışıyorum. Çayla zaten çok aram yok. Ben sadece çayı kahvaltı sırasında tüketiyorum. Şu an çorba, baklagiller, o tarz besleniyorum. Makarnayı ve pilavı çıktım hayatımdan. Zaten çok yemiyordum ama şu an daha dikkatli davranıyorum diyebilirim. Evet, puf böreklerimin ikinci tepsisi de çıktı. Küçük de bir kaza oldu. Onları da böyle güzel sunumluğuma dizip masada soğuması, birbirlerine yapışmaması, sönmemeleri için salondaki masamın üzerine bırakacağım. Akşam 5'e 6'ya kadar zaten güzel bir kıvama gelir, dinlenmiş olurlar. Afiyet olsun şimdiden kızlarıma. Küçük kızım benden özellikle ıslak kakaolu kurabiye istedi doğum gününde. O yüzden geçen sefer yaptığım o tarifi tekrar yapıyorum. Aslında pastasını da kakaolu almıştık ama küçük kızım bunu çok sevdi. Benim en küçük kızım abur cubur yiyor arkadaşlar, sevmiyor. Abur cubur olarak sevdiği tek şey jelibonlar. Bir tek kolalı jelibon. Bir de bir şeker var. Sadece ondan, yani toplasanız belki 5-6 adet yiyordur. Çikolata sevmez. Bu eti puf tarzı ürünleri sevmez. Dışarıdaki keklerin hiçbirini sevmiyor. Abur cubur olarak yazın bir tek aldığımız, size şöyle söyleyebilirim, dondurmadır. Onun dışında bir de çok nadir patlamış mısır. Daha çok anne kurabiyesi, anne keki sevdiği için ben de bugün de kızımın doğum günü olması nedeniyle ona ıslak kakaolu kurabiyeyi yapıyorum. Kızım bu arada 6 yaşına basıyor. Allah bütün çocuklara önce sağlıklı, hayırlı, mutlu, huzurlu, ailesiyle birlikte vakit geçireceği güzel, huzurlu ömürler nasip etsin, iyi ahlak nasip etsin. Çocuklar için bu dileğim. Sadece kendi çocuğum için dileyemiyorum. Ben çocukları çok seviyorum. Hiçbir çocuğun üzülmesini, mutsuz olmasını asla ama asla istemem. O yüzden dünyada ne kadar çocuk varsa gerçekten mutluluğu hak ediyorlar. Mutlu olmayı, güzel bir dünyayı hak ediyorlar. Dünyanın en temiz canlılarından birisi de çocuklar diye düşünüyorum. Hayvanlar ayrı bir yerde. Ben bitkileri de çok seviyorum. Onlar da bir canlı.
O yüzden çocuklar üzülmesin, hep mutlu olsunlar. O gözlerindeki gülümseme, o güzel bakış hiçbir zaman kaybolmasın. Tabii ki kendi çocuğum için de bu güzel temennileri diliyorum bir anne olarak. Mutlu yıllar güzel kızım. Yani. İşte böyle sabahtan beri koşturuyoruz kızımla beraber. Tabii ki yanımda olduğu için bütün doğum günü hazırlıklarını görüyor. Onu bugün bilecek herhangi bir yerim olmadığı için annesiyle birlikte hem hazırlıyor hem koşturuyor. Akşama da güzel küçük bir ama yapacağız. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm samimiyetimle, tüm içtenliğimle tekrar bana inanıp, abone olup kanalımı destekleyen herkese tüm içtenliğimle çok teşekkür ediyorum. Abone olmadan izleyenler varsa kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim. Sizlerin destekleri benim için çok önemli, çok değerli, kıymetli. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Bir anne olarak, bu platforma yeni başlayan birisi olarak gerçekten her abone sayım bir tane daha arttığını, inanın içimden inanılmaz küçük bir çocuk gibi sevebilmenizi isterim. O yüzden her o sayı arttığında ya da bir beğeni geldiğinde ya da güzel bir yorum geldiğinde gerçekten mutlu oluyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.